Kendinizi hangisi olarak tanımlarsınız?
Milliyetçi.
Neden milliyetçi?
Ne bileyim, kanım gereği diye düşünüyorum. Hem de tarihe baktığım zaman övündüğüm şeyler var.
Milliyetçi ya. Yani bilmiyorum.
Güzel soru. Ben de bilmiyorum ama.
Peki siz neden?
Benim içime doğdu. İçime doğdu.
Bu hafta ben milliyetçi görüyorum. Hemen direkt bizim aptalca sorumuzu biliyorsunuz. Milliyetçilik nedir? Bahadırhan Bey, siz bu fikirlerle Liberal Demokrat Parti'ye yarın
Bıyık bırakırlarsa olur, evet. Bıyık bırakmaları
Bir tek bıyık kaldı çünkü geriye. Biz yanlış, sayın seyirciler, yanlış program yapmışız.
Sevimli ama yani şunu söyleyeyim şimdi tabii.
Şimdi bakınız, milliyetçilik nedir? Milliyetçilik bu vatana faydalı olmaktır. Siz bu programı yapıyorsanız başarılı bir şekilde siz milliyetçisiniz. İyi bakkallık yapan bakkal, iyi tamirci milliyetçidir. Bağırmakla milliyetçilik olmaz.
Milliyetçi.
Neden?
Takriben 1000 senedir Türk'üm.
Milliyetçi.
Neden?
Abi. Neden yok abi, belli. Teröristlerin yanında mı duracağız ya?
Ki şöyle bir örnek vereyim size. Babanın biri ben çocuklarımı çok seviyorum diyor.
Evlatlarım,
Tamam mı? Çocuklarımı çok seviyorum. Çocuklarım için hayatımı veririm diyor. Eve bir kuruş getirmiyor. Çocukları aç, sefil, perişan. Meyhanede içip içip geliyor mahallede. Sevgili çocuklarım diye bağırıyor. Nara atıyor. Eve geliyor, sızıyor evde. Çocukları perişan. İkinci bir baba var. Gece yarılarına kadar mesai yapıyor. Getiriyor çocuklarının üstüne üst baş alıyor. Kitap alıyor ama bağırarak çocuklarımı çok seviyorum diye bağırmıyor. Şimdi o çocuklarımı çok seviyorum diye bağıran adam mı daha çocuğunu seviyor? Yoksa öteki mi daha çocuğu?
Elbette öteki daha çok.
Bitti. Yani şimdi milliyetçilik demek Türk milletine bir şey katmak demektir. Yani nedir bu?
Milliyetçi. Ülkücü hareket engellenemez ondan.
Ben mi? Tabii ki milliyetçiyim.
Neden?
Öyle.
Bizim parti milliyetçidir. Ama milliyetçilik genel anlamda, yani bize faydalı olan bir Musevi içinde biz çok vatanperver kabul ederiz.
Evet.
Bir Süryani'yi, bir Rum'u, bir Türk'ü fark etmiyor. Yani Türkiye toprakları içinde Türkiye için çalışan, taş üstüne taş koyan herkes Türk milliyetçisidir bizim gözümüzde.
Liberal.
Neden efendim?
Liberalizm özgürlükçülük demek ve özgürlükçülük de zaten devrimciliği de kısmen kapsıyor, milliyetçiliği de kısmen kapsıyor. O yüzden en geniş kapsamlısı o olduğu için öyle tanımlıyorum.
Ama galiba bir tane kırmızı çizginiz var, o da komünistler mi?
Ya onları gerçekten sevemiyorum. Yani <laughs> komünizm ve İslamcılık.
Bu Karl Marx denen adam dünya felsefe tarihinin en geri zekalı filozofudur.